Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu otomatik araç doğru ve güvenli bir şekilde nasıl çalıştırılır? Özellikle ilk defa otomatik araç kullananlar için bu bilgi çok önemli. Gelin hep beraber nasıl çalıştırılır öğrenelim. Evet arkadaşlar, otomatik araç yeni kullanmaya başlayanlar için hala kafanızı karıştıran bazı sorular varsa gelin beraber çözelim bunları. Otomatik aracımızı güvenli bir şekilde nasıl çalıştırmalıyız? Öncelikle anahtarımı kontağa takıyorum. Daha sonra ayağımı fren pedalına tam basıyorum. Tam basmanız gerekiyor. Sonrasında kontağımı bir tık çeviriyorum. Ekranda tüm ışıklarım yandı. Tüm ışıklarımın yandığını görüyorsunuz ve bazı ışıklarım söndü. Söndükten sonra kontağın kalan kısmını çevirip motorun sesini duyuyorsunuz. Motorun sesini duyduktan sonra eğer ileri doğru kalkış yapacaksanız aracınızı D'ye almalısınız. Yalnız burada otomatik araçlarında bir güvenlik sistemi var. Ayağınız frendeyken vitesin şurada bir mandalı var. Bazı otomatik araçlarda bu farklılık gösterebilir mandal şekli. Bu mandala basarak aracımı uygun vitese yani D'ye alıyorum. Daha sonra en son güvenlik için el frenimi indirip ayağımı frenden kaldırıp aracımı hareket ettiriyorum. Burada söylemek istediğim bir konu daha var arkadaşlar. Bakın, otomatik aracın bir güvenliği vardır. Şu anda aracım P konumunda ve ayağım frende. Mandala basmadan bakın aracın vitesi değişmez. Yani çekemiyorum. Ama mandala bastığımda uygun vitese böylelikle alıyorum. Veya sadece araba park konumunda, el frenim çekili. Ayağım frende değil. Ayağım frende ama mandala bastım. Bakın yine vites değişmiyor. Yani bu, bu ikisi bir güvenliktir. Hem frene hem mandala basmanız lazım vites değiştirebilmeniz için. Teşekkür ederim.